Bakayım.
Abi bir silah skin'i ya en ufak bir şey bile para olmuş hayvan gibi.
Şey dedim Steam'de.
Bir de dolar usulü ya.
Herhalde yetişiriz ya. Zamanlama olarak iyi atladım ama. Bunların da formülünü çözmeye başladım ya. Önce çok zorlanıyordum.
Tabii canım onlar tecrübeli abi. Biz 4000 saat oynadık. İlk 1000 saat bizim de kanserdi.
Bak şimdi bizden önce herhalde yok değil mi? Gerçi atlayan yok herhalde.
Var var. Sola doğru var.
Gördüm.
Uzak biraz.
Tepeye mi atladı? Ne yaptı o anlamadım ki.
Galiba.
Hava kapalı mı? Bana mı öyle geliyor? Sanok'ta.
Oyundaki hava kapalı.
Çok koyu geldi gözüme de o yüzden dedim.
Aynen. Adam DBS bulmuş.
Burada çıkıyor ya DBS. Burada insanlar DBS'in bende de var burada. Şu an almadım mesela. DBS'in çok farkında değiller.
Sanhok'ta DBS evde çok etkili. Kapalı dar alanlarda çok etkili. Yakın alanlarda. Abi flare buldum. Çağırayım mı direkt?
Değil mi lan? Fişek mi buldun?
Fişek mi? Aynen aynen.
Lan player diyorum ne ya. Bence direkt çağırabilirsin. Ama burada çağırma ya da ya. Dur dur. Buraya çağırırsan abi burada... Ha burada biri var solumda.
Geliyorum.
Ha botmuş ya. Burada çağırırsan evin içine falan yatıyorlar ya. Biri daha var.
Tepeye çağıracağım ya.
Ayı kostüm mü giymiş ne giymiş deli gibi.
Oy ha. 3 yelek buldum. Kaskım hala bir.
Okey.
İki kask arıyorum. Onu yaparken de lootlanıyorum onu ararken de. Başka bir şey yapacak yapamam.
Burada biri var.
Geliyorum abi. Atlayan insan o olabilir. Yukarıya biri atlamıştı hatırlıyorsan.
Bot da olabilir ya bu. Gördüm. Dur vuracağım bu.
Sen de.
Arkadaş ne dolandı bu, gerçek adam olabilir mi? Deli midir nedir, böyle bot mu olur ya? Bak yemin ederim sana bir saattir hiç hani bot normalde durur ya.
Ha?
Durmuyor, oradan girdi oradan çıktı, oradan girdi oradan çıktı. Benim bir tane M4 ya da söyle söyle.
Buraya söylüyorum.
Benim bir tane M4 ya da QBS bulmam lazım. Heh buldum lan var ya.
Drop'u sen çek. Düşen kaskı ben alayım. Bu arada gelen var.
Olacak tabii ya.
Bot herhalde ya. Şuna bir SLR show yapayım.
Yap yap. İnşallah çatıya düşmez. Çatıya yakın attın mı? Bilmiyorum. İbo şey diyeceğim sana. Havada sis var. Büyük ihtimalle bir anda dibimizde adam bitebilir yani. Haberin olsun.
Gördüm.
Ben buslanayım da abi.
Abi red zone var ya.
Sen doğru birimiz düşer düşersek en azından.
<laughs>
Umarım.
İçeri gidiyorum ben.
Valla ben de gelmeye çalışıyorum. Umarım kafama düşmez.
Sen beni kaldır, drop'a git.
Tamam. Drop'u görebilirsem gideceğim.
Duvarın dışında ya. Önümüzdeki duvarın dışında.
Şey de aslında gelen olur ama. Ay bayılırım.
AV mi?
Evet. Groza istiyorsan Groza var.
Geçeriz. Groza'yı aldıysan kalsın. Aa, almamışsın tamam.
Almadım almadım ben Groza'yı.
Senin de mi kas? Ha, tamam iki kas kalmışım.
Şimdi buradan nereye gidebiliriz abi? 37 kişi kalmış. Şöyle bir loot yapalım diye. Çok oyalanmışız ya.
Değil ya. Flare attık. Zaten bayıldık kaldık.
Ben şeye doğru çıktım daha doğru artık.
Geliyorum geliyorum arkandayım.
Hava sisli olunca zaten bu harita zor görüş var. Hava sisli olunca hiç, hiç göremiyorsun.
Hiç bile oyunu kastırır yani.
Ya kasma. Kanka o telefonun olsa neyse. Bu
Ya artık bizde kasmaz da normalde kasar yani. FPS düşürür.
oyunu oynayıp da bizim bilgisayarlarda da kasacaksa abi. Hani ultra bir bilgisayar değil de
Eskiden tam onu diyordum lan, hayvan gibi bilgisayar bile olsa kasacak demek ki diyordum. Meğerse sebebi işlemciden falanmış.
ayarlaman gerekiyor ya. Bence iyi ayarladıktan sonra bir de bunun ayarları var birkaç. Kanallaştırma bilmem ne. Onları yaptığın zaman daha şey yapabiliyor, akıcı olabiliyor. Bana bir 3x bulursan haber verir misin ya?
Vallahi ben de öyle bir şey arıyorum, ona geldim.
2x var da 2x'in spreyinden nefret ediyorum.
Bende de iki var. Ya scope yok ya. Allah'ın cezası oyun.
AVM'de scope'um var da alana doğru giderim bakalım. Büyük ihtimalle son şeyde sağlam bir fight döner.
Daha herkes herkese şey olur. Yancı olur arkalar.
Sisimde bir tane var ya.
Benim de hiç boostum yok ha.
Boost mu? 3 tane var bende. Atayım gel birini direkt.
Kalsın, fark etmez.
Yapalım.
Bir boost. Aa, aldım buradaki.
Şurada var. Aldım. Şurada da var. Onu da al.
Tamam. Atmana gerek kalmadı.
Tamam. Aa 3x bunu alayım artık ya. Hiç.
Aa, ben aldım.
Tamam sen al. Senin yok herhalde hiç şeyin.
Al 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 al, yerde al. Var var, iki var. Direkt aldı onu.
Okey.
İçeride sniper var ama ben SLR oynayacağım.
Tamam.
Sende de AWP var.
Bir boş tepeyi bir alalım ya. Gidelim de.
Hemen geliyorum, arkandayım.
Şuraları alalım. Burada çukurda kaldığın anda adamı hiç ediyorlar.
İyi, hava açıldı. Son fight'a doğru, son alana doğru bir daha kapanıyor. Eğer değişmediyse.
Okey. Üstümdeki de tam mübarek kamuflaj olmuş ha. Askeri kamuflaj gibi. Neredeyiz biz?
Severiz.
Ses var.
Bu oyuncu galiba.
Vallahi yok. Bot olabilir ya. Hiç oyuncu gibi durmuyordu.
Lootundan anlaşılır.
Yok. Çok oyuncu değil ya. Bunu salla. Bunda da biraz mermi bırakayım. Zaten bir ihtiyacımız yok şeye. AVM var. 556'yı bir 140 tane 556 var yeter. Abi tepeye çıkacağım ya. Bildiğin çıkabildiğim kadar tepede olmayı istiyorum ya.
Biz şöyle gidersek işaretime doğru Paradise Bootcamp arası fight dönecek.
Okey.
Bootcamp'i temizleyip çıkan kişilerle Paradise tren çıkan kişiler fightlayabilir. Adam
Nerede? Bir saniye.
sen de ne AVM ile koşuyor sağa doğru.
Tamam tamam. Tamam. Bot ya.
Evin arkasına geçecek diye sana bırak dedim de geçecek diye geri salladım.
Güzel güzel. Benim AVM'm M24 ya. Şeyim. Pardon, keskin nişancım. Bu indirdin değil mi? Okey.
Scope var, sona gideceğim. 4 4.
Tamam. Ben bir boostlanayım şurada.
Bu ne lan? 11 kişi kalmış. Abi bu gerçek oyuncu M4'ü falan var. M4 artı UMP var.
Tamam, birinde de M24 var. Bir de daha biz bir de tam elimizi falan ısıtmadan geldik bildiğin. Baktın mı bota? Bot mu oyuncu mu ne oldu belli değil.
Baktım bak. Oyuncu oyuncu. M4'ü var full.
M4'ü ben alayım ya. Şu QB'yi değiştireyim.
Sanki şurada birilerini gördüm abi. Tam emin olmamakla birlikte o kayanın arkasında falan. Arkasındaki kayalar, kayalar var ya ağaçların.
Bakarız. Belli olur şimdi. Ufaktan gideriz abi. Durmak zaten tarzım değil.
Benim de tarzım değil de safe buralara çekti. Şu drop'a da atarsa yaklaşalım.
Okey. Yakın atarsa olur.
Hem 3 set yaparız.
Bu tepeyi biz alalım ya. Eğer birileri yoksa. Ya da varsa zaten kucağına düşeriz büyük ihtimalle adamların.
Bilmiyorum, olabilir. Abi drop'a gidelim mi?
Bence 8 kişi kaldı. Yakın mı drop?
100, 130 yönüne bak. Yürümeyle üstümüze düşer.
Tamam. Gidelim abi.
Gördün mü?
Gördüm gördüm.
Orası da tepe. Şuraya bir yere düşecek.
Okey.
Bence drop'ta adam görmezsek daha zaten oyun bitmiş sayılır. Hiçbir şey yapmadan win alacağız ya.
İyi de bu şeyde drop'a gelmezler ki.
Şanok'ta mı?
Yok. Bu pozisyonda çok sanmıyorum milletin drop'a geleceğini, elinde silah falan varsa.
Vallahi millet kalmadı ki ama. <laughs> 6 kaldı bizden hariç.
İşte ben de onu dedim. Oraya zaten düştüğü yere biri gördüyse bakıyordur. Ben de şöyle uzakta bir yerde durayım ki. Böyle bir yatayım ya. Etrafa bir bakmam lazım. Var mı drop'unda bir şey?
MK ya.
Bir şey. Güzel olur.
Direkt aldım.
Tamam. Tamam, bunlar gerçek adam ya. Son adamlar. Büyük ihtimalle. Ya evlerde duracaklar. Ellerim var ya buz gibi şu an karşıma biri çıksa. Biraz önce mesela adam düşüremedim ya AVM ile. O ilk şey yaptığında. Ondan elim soğuk yani.
Aynen öyle, bir şey oynamadık ki. Ya bir şey arıyorum bulamıyorum. Mesela uzatılmış. Sonra 4-5 tane birden görüyorum bulduktan sonra. Sinir oluyorum. Aradığında niye yok?
Bu adamlar nerede olabilir? Paradis tarafında falan mı ki bunlar?
Seyfin ortasındayız da bir tık yaklaşmak lazım Paradise Şanok.
Kanka bence bakayım. Tam ortaya alsak aslında daha mantıklı ya. Nereye daralacak? Gerçi bir bekleyelim. Nereye daralacak bir görelim, ona göre hareket edelim.
Sen squat mı açtın, doğu mu açtın abi?
Diyor ya, takım olarak açtım. Ben squat aynen aynen.
Dörtlü mü?
Ben şey açmıyorum ya. Diğerini açmıyorum. Onda bot çok çıkıyor diye de bunu da botla millet ayna modu oynuyor herhalde. Belki onunla da alakalı olabilir.
Bir şey diyeceğim. Abi hiç buradan oynama. Alan dışındakiler bize gelecek eğer zaten Paradise Şanok'taysa.
Evet evet, fark ettim.
Direkt sınırı bize kemer attı. Sınırı yaptı yani.
Bulunduğumuz noktayı.
Arka taraftan gelen çok sanmıyorum. Bildiğim bu taraflardan gelirler ya.
Aynen öyle. Hayır, haritada hiçbir gram ses de yok. Allah'ım alana düştü.
Yatıyorlardır adamlar. Alana mı düştü?
Evet, biri alana öldü.
O zaman şey vardır ya, bot vardır oyunda.
Bir de alana düştü.
Tamam, büyük ihtimalle diğeri de takım, dörtlü bir takım.
Gibi.
Bence çok fazla kıpırdama. Ses verme, bir tarafa yat. Bekle.
Ya ben görmek için ya. Biri beni hareketliyim ki biri beni görüp sıksın diye. Bir tık bir.
Göremezsin ki abi. Adamlar gelse görürsün. Adamlar büyük ihtimalle.
Yok yok. Şimdi adamlar 4 kişi ya, onlar beni görüp sıkarsa ki aha gel. Aşağı ev.
Tamam. Benim yerim iyi. Ben hiç kıpırdamayacağım. Düşersen sıkıntı ama bak. Tam yerini gördün mü? Bir işaret atsana aşağıya dediğin.
Vallahi şuralardan geldi ses.
Tamam.
Alan bana gelecek ya, kucağıma gelecek de.
Bakalım. Aa, gördüm adamı açılıyor şuraya. Ağacın orada. Gördün mü ağacı?
Gördüm.
Heh.
Şu ağaçta.
Aynen, arkadaşlar nerede ben onu bilmiyorum. Buna tek odaklandık ama.
Yo ben çevreye de bakıyorum abi.
Tamam. Ben ağaca direkt odaklandım. Şey yapsam. Tamam.
Helal. O onun aklandıysa ona bir arada bak, smoke falan atılmasın.
Bak. Tamam.
Sürünüyor sağa doğru. Hah.
Gitti gitti.
O oraya sürünüyorsa arkadaş orada olabilir.
Bana da öyle geldi. Bunlar alan oynamayacak mı? Oo, arkamızda var.
Yılan. Yavşaklar yılan.
Arka dedim şu tarafta bir yerde.
Z'de göremedim ki.
Sana sıktı değil mi?
Bomba attı şimdi de. Tepede abi ya.
Tamam tamam. Bunlar sağdan dolanacaktı. Beceremediler büyük ihtimalle bu. Öbürleri kaybettirdi kendini. Bunu son anda fark ettim ben.
Şu üstte bir yer.
Tamam tamam, hiç şeye gerek yok.
Şu üst. Dur göstermedim ki.
Üstteki. İbo şuralarda bir yerde tam. Ben
Şu ağaçta kayada gördüm.
kayada şurada mı?
Üst kaya aynen.
Heh, pardon, diğer kaya. Ben göremiyorum ki adam.
Bir de benim solum var yılan.
Solun mu var? Bekle o zaman.
Dur dur sıkıntı yok ya ben bir yere.
Solunu ben indireceğim. Solundaki alan dışı mı?
O arkadan kaçtı geri ya onların yanına sıkınca.
Tamam. Görsem adamlar. Sen kendini gözünü seveyim düşürttürme.
Ben yapacağım hareketimi, sıkıntı yok.
Sen düşürtmezsen bunlar gerisi kolay abi. Dur şimdi. Ben senin şeyini biliyorum. Sisleri sen mi attın? Sana... Bak düş.
Evet.
Adi göstermiyor da işin kötüsü.
Yılan.
Boost bas.
Bastım, bir daha koşuyorum.
Abi bir gösterse görünmüyor ki adam.
Z işte yılan. Sıkıntı yok, ben kendimi safe attım. Şimdi onlar düşünsün.
Tamam.
Aşağı inmek zorundalar. Sen şu evlere inebiliyor musun abi, yanımızdaki evlere?
Ben inmiyorum. Zaten onlar o eve doğru inecek. Tepedeyim mi?
Yok yok, yolun bu tarafına, bizden tarafındaki evlere in.
Bir saniye, bir saniye. Acelem yok ya. Benim yerim çok iyi pozisyonum. O yüzden diyorum. Kıpırdamıyorum mouse. Görüş de vermiyorlar öyle yılanlar.
Benim hemen sağıma smoke atabilecek ne? Ama adamlara gösterme.
Adam evde, evde adam buradaki evde. Dikkat et.
Nasıl oradaki evde abla?
Vallahi buradaki evde.
Nasıl geldi oraya la?
Ben direkt rushlıyorum, bomba attım.
Helal o tek. İki kişi daha var karşı tepede.
Tamam, bu yılan buraya sızmış.
Tamam.
Sis çöktü ya. Şaka mısın abi?
Bana deneyecekler. Sen bak uzağa.
Göremiyorum ki. Bunlar sis.
Onu. Davut abi sağ üstte, sağ üstte alan dışı geliyor.
İçeride nasıl vurdu beni?
Abi sağ üstten, sağ üstten geliyor.
Tamam, içeride nasıl vurdu içeride? Gördüm onu ben, içeri girdim kit basmaya.
Baklardan dolayı. Abi ne dolanmışlar ya.